Şimdi önceki videoda biri yorum atmış, demiş ki Vice City'de şey et. Ben de dedim hadi madem siz izliyorsunuz, seviyorsunuz, o zaman Vice City'de şey edeyim. Ne edeceğimi hala unuttum. Onu aklıma gelince söyleyeceğim, bir dakika. <laughs> Ha, Vice City'nin de renklerine bakacağız, evet evet. Bu arada oyun hala hard disk'te. Vice City'ye girdik. Çıkıyoruz dışarıya. Ha, geldik. Ne oluyor lan? Kasten adam öldürme bu amık ya. Hocam seninle işimiz var ya. Adı da bacını. Oo! Şimdi bakın, gördüğünüz üzere ışıklar mükemmel ya, harika ya, değil mi? Hayır değil. Çünkü ayarı açmadım. Bak nerede hocam? Classic Lightning. Açıyorsun bunu. Bir kapatıyorsun. Oy! Hocam ne yapmışsınız siz ya? Ver lan motoru. Hadi. Şimdi ben bu oyunu, Allah, bütün görevlerini yaptım. Bitmedi ama. Çünkü bitmiyor bu oyun. Bak bu pole position'ı satın aldım. Kıydım, parayı aldım buraya. Burada ne görev var ne bir şey anasını satayım. Mal gibi gitti para. Yani şimdi ben bu oyunu bitirmek için para mı kasmam lazım? Nereden para kasacağım ki ayrıca? Ha? Ben nereden para kasacağım? Ha? Malibu'ya gidiyorsun. Malibu diyor beş milyon, yüz milyon, üç yüz milyon şey para ver. Böyle iş mi olur la? Neyse şimdi Allah dur oyun. Şimdi renk karşılaştıracağız. Ananı Allah! Şimdi renk karşılaştıracağız. Bak şimdi bak. Buralara bak. Bak bak hocam. Oo, çok iyi değil mi? Oo, şimdi bir de orijinaline dönüyoruz. Iy, bu ne ya? Fortnite gibi. Iy, bu ne? Iy, aa köpek balığı lan. Iy, bu ne oğlum? Fortnite. Iy. Of hocam ne yapmışsınız? Oo oğlum dünyanın en iyi grafikleri. Oo. Oo, alışveriş merkezi ve Minecraft'ta yaptığım kalelere benziyor ha. Bakın bu oyunun renkleri gerçekten çok önemliydi. San Andreas falan da hepsi çok önemli de. En çok bu oyununki önemliydi. Yolların yüklenmemesine çok şey etmek. En çok bu oyununki önemliydi çünkü bu oyun olayı o yani. Bu oyunun olayı atmosfer. Radyo müzikleri de kapalı maalesef ki. Çünkü telif olayı varmış. Ne oldu ya hocam? Mesela burayı ben biliyorum. Burası yarış alanı. Buraya geliyorsun, yarış yapıyorsun. Manyak bir şey. Ama istediği paraya bak. elli bin diyor. elli bin nereden bulayım ben ya? Görev yok, bir şey yok. Nasıl para kazanacağım ben bu oyunda? Ne, hile mi yapayım? Ne? Hilesiz oyun bitirilmiyor muymuş? He oğlum baştan desenize ya. Hocam hile işe yaramadı ya. Niye böyle oldu? Bu ne yapıyor burada ya? Ha bak bak bak, yürürken sıkma var bak, gördünüz mü? Baba baba baba. Yürüyebiliyorum ha. Bak bak. Bam. Bir kere. Hop bam. Ha ne olacak lan? Baba baba baba. Hop. Hadi. Yalnız bir şey diyeyim mi? Ananın o neydi? Bir şey diyeyim mi? Çok iyi hissettiriyor. Şimdi benim buradan topuklamam lazım. Ver ver arabanı ver. Para hilesi yaptım. Cheat table, cheat table yükleyip de bir işe yaramadı. Niye yaramadı bilmiyorum. Buralar niye böyle arazi, boş arazi ya? Osurtma hoca. Onun ya ya.
Ver ver. Dur dur ver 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 ver. Oha! Oha! Arabanın lastiğine vurdular direkt. Ananı. Ya ben nasıl kurtulacağım buradan ya? La iki yıldız la, bir şey de değil ha. Oho! Eyvah, topuk topuk. O araba da olmaz, bu da olmaz. Araba araba oğlu yok mu hiç ya? Oy renklere bak hocam. Oo Ice City be. He motor ver he. Hop. Şu dışk sesi dünyanın en komik sesi bu arada. Herhangi bir oyunda olabilecek. Dışk ya. Motorla öleceğimi biliyorsunuz değil mi? Bir yere çarpıp. Bu ne yaptı? Bu niye durdu yolun ortasında ya? Bak bak buralara bak. Bu ışıklar böyle miydi daha önce? Şu sokak lambaların rengini falan değiştirmişler. Şimdi şaka bir yana ben bu oyunun ilk çıktığı günden beri, hatta ilk trailerının gözüktüğü günden beri takip ediyorum. Yani sanki ilk defa şu an oynuyormuşum gibi şey etmeyelim. Bu oyun ilk çıktığı zaman o kadar kötüydü ki biliyorsunuz zaten oyunda sis bile yoktu anasını satayım. Yani şu uzaklar sissiz gözüküyordu. Sissiz olun. <laughs> Böyle. Neyse siz şey ay anasını onu diyeceğimi unuttum. Bunlar update'le oyunu aslında bayağı geliştiriyorlar. Normalde ilk oyunun böyle çıkması lazımdı ama işte malum anan oyunun böyle çıkması gerekiyordu aslında. Ama işte uğraşmadılar. Gittiler Unreal Engine'e sürüklediler oyunun dosyalarını, A I ile yaptılar anasını satayım. Ama zamanla bir şeyler ekliyorlar işte böyle. Benim az önce bütün silahlarım gitti, şu anda çok sinirliyim. Aşırı sinirliyim şu an. Çok sinirliyim şu an. Evet. Bu arada ben bu oyunun birebir orijinal G T A ile aynı olduğunu düşünmüyorum. Yani Definitive Edition'da mesela araba kullanma şeyi bence daha farklı Definitive Edition'da. Şu arabaların şeyi falan, Allah. Bu arabaların şeyi e, handling deniyor buna. Tutuşu tutuşu. Heh. Arabaların tutuşu falan daha farklı. Orijinal oyunda şöyle dönseniz full dönersiniz. Hatta bir iki tekerleğiniz havada falan kalabilir yani. Öyle bir sorun da vardı oyunda. Bakın şehri görüyorsunuz. Adamlar yapmış. Ben artık yani Definitive Edition'ların o kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum. Siz önceki videoda çok yoruma yazmışsınız işte bu oyun osuruktan tayyarı vesaire diye de. Hocam abartmayalım be. İlk çıktığında öyleydi ya. Ya İlk çıktığında öyleydi be. Ya artık o kadar da kötü değil yani ya. Ya en azından eli yüzü düzgün bir oyuna dönüştü. Yani orijinal oyunda milyon tane sorun vardı. Yalnız buranın ne kadar güzel olduğunu fark ettiniz mi? Fark etmediyseniz fark edin. Acil fark edin. Şimdi gideceğim oraya, kaydedeceğim. Gece hayatına bakacağız Joe. Bak bak içeriye bak, şu ışıklara bak. Bunlar var mıydı hocam burada? Bak bak. Buraları da gezelim.
Kamera dönmüyor ki. Bak bak. Görüyor musun? Buraları neler yapmışlar hey hey. Buradaki bug duruyor mu lan? Burada bir tane mal bir bug vardı ya. Bildiniz mi onu? Burada zıplayıp duvardan içeriye giriyordum. Burayı zıplayamıyoruz mu la artık? Şimdi şu oyunu bir gece yapayım. Saat on yedi elli yedi. Bir kez daha kaydedip gece yapıyorum. Aha bak bak. Gece şöyle gözüküyor. Gördünüz mü? Bak renkleri kapattım. Şu an böyle gözüküyor. Hangisi daha iyi artık siz karar verirsiniz. Bir de şu açıdan bakalım. Bak burası böyle. Şimdi böyle. Yani daha iyi olduğu kesin de böyle ne kadar büyük bir fark var falan onu anlayamadım. Şimdi Malibu'ya gideceğiz. Malibu'ya gideceğiz. Tamam mı? Malibu'da işlerimiz var Joe. Ne işimiz vardı? Işıklara bakacağız işte. Ha bu arada size başka hiçbir yerden duyamayacağınız özel bilgiler vereyim. Bu oyunda böyle kaç tane bilmiyorum, sekiz tane falan mı ne özel şeyler var. Scriptler var. Polis sizi kovaladığı zaman. Mesela bu sokakta vardı galiba. Polis sizi kovalarken buradan geçerseniz buradan polis arabası garanti çıkıyor. Direkt size vurmak için. Mesela bu özel ayarlanmış şeylerdir. Oyunda var böyle birkaç tane scriptli yerler. Ananın bunun gibi mesela. İt oğlu it. İt oğlu it. Silahım yok. Allah. Silahım yok. Dua et. Ver lan. Kopernik pizza motoru ya. Bu ne anasını satayım. Ya. <laughs> Şuradaki motoru almayı biliyorsunuz mu siz? Nereden bileceğiniz ey yavrum ey, ey yavrum ey. Bu motoru normalde görev motoru, tamam mı? Bunu böyle ittiriyorsun hocam. Ne kadar ittirmen gerekiyor bilmiyorum. O yüzden rezil olmamak için bayağı ittireceğim. Tabii doğru yöne ittirebilirsin. Neyse ittirdim. Biniyorum. Gördüğünüz üzere bu art- motor artık benim. Göreve de girmedik. Şuradan da çelik yelek, çelik yelek alayım. Bu oyun benim çocukluğumun oyunu biliyorsunuz. Ben bu oyunla geçirdim çocukluğumun yüzde doksanını. Tabii G T A Türk moduylaydı ama seviyorum bu oyunu ya. Idiota falan diyorlar mesela. Idiota. Bak bak. Oğlum yüz yirmi ne ya? yüz yirmi bin kim anasını? Nasıl ne ya? Evet, Malibu'da müzik olmayınca tabii bir tık böyle duruyor. Ben arkaya kendi yaptığım müzikleri koyarım. Kendi yaptığım komik dulululu müziğini koyayım buraya. Dulululu lululululu dululululululu dulululu dululululu. Ananın o ne oluyor? Allah oğlum bir şey diyeyim mi? Bu oyun mal ya. Kaç kaç Allah. Topuk topuk. Malibu'da istenmeyen adamız. Maalesef yapacak bir şey yok. Hayatımız böyle. Nereye gidersek kovuluyoruz. Allah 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 düşme. Bak buranın ışıklarına bak. Burası Mercedes'in evi biliyorsunuz. Mercedes'in evi burası. Bu oyun çok şey hissettiriyor ya, biliyorsunuz mu? Gerçi bu oyun iki bin ikide çıktı anasını satayım. Ne hissettirecek? Mal Ulaş, salak Ulaş. Kafa yok ki çocukta. Ben böyle stand bonus yaparak... Ooo!
Oo. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bak şu çok güzel bak. Şu çok iyi. Süper. Süper. Muazzam. Bu oyunda şeylere bayılıyorum ben. Güneş ışıklarına, güneş yansımaları vesaire muazzamlar. Bak şu ileriye baksanız hocam. Çok iyi değil mi ya? Ne diyecek ben bir şey diyecektim. Ha, ben bu oyunun bir de müziklerine bayılıyorum. Müzikleri bambaşka bir şey. Biliyorsunuz meraklısı varsa V-Rock radyosunda Megadeth'in Peace Sells şarkısı var. Normalde ben Megadeth'çi değilim. Ben Metallica'cıyım biliyorsunuz. Umarım biliyorsunuz da bilmiyorsanız artık biliyorsunuz. Megadeth falan bana artık tırt gelir. Anladınız mı hocam? Şaka şaka, Megadeth'i severim ya. Tornado of Souls falan filan. Buradan da sekiz yüzüncü kere geçiyorum. Bari şuraya gideyim de bir farklılık olsun. Çocuk mal gibi aynı yerleri bize niye gösteriyor demeyin. Burada da vatandaşı öldürüyoruz ki. Bak bak görüyorsunuz mu? G T A altı ışıklandırmaları bunlar hocam. Bunlar boş değil. G T A sekiz. Anan. Of oğlum bir şey değil mi? Bu ışıklandırma ne gözüme aldı. Oo suya bak. Bir şey değil mi? Ben çok beğeniyorum ya. Ben böyle ışıklandırmalara çok tav oluyorum oyunlarda. Niye ben böyleyim ya? Dünyanın en kötü grafiği olsun, ışıklandırması güzelse böyle bir kalıyorum böyle. Şuna bak. Hadi biraz rampage yapalım bari anasını satayım. Eee kanka silahım yok ya. Silahım yok ya. Vallahi silahım yok he. O yüzden artık Nutter Tools mu yazarım? Profesyonel Tools mu yazarım? Kavrayamıyorum hocam. Ben bu elemanları mı öldürüyordum bunda? Evet oğlum bunlar ne burada? Arap bedevisi gibi çölde geziyorlar. Salak mısınız lan siz? Bekleyin. Nutter Tools. Cheat activated. Şimdi hocam. Oğlum cheat activated'da silah çekemiyorum ki. Yumrukla mı öldüreceğim ben bunları? Dalga mı geçiyorsunuz hocam? Gel kavga. Ha ne olacak? Dövüş. Adama kilitlenmemek bir tık üzücü ha. Oo paralara bak la. Hocam paralar ne la böyle? Fuck. Silah var, silah var. Silah var, silah var. Aa. Evet. İlla kendim yapacağım değil mi bu ben para hilesini? İlla kendim yapacağım. Alın size de gösteriyorum. Gel. Görüyor musun hocam? Cheat Engine. Kaç param var? on dokuz üç altı sekiz. İzle. on dokuz üç altı sekiz. First scan diyorsun. Arıyor tamam mı burada? Hı, aradı bak, buldu bütün hepsini. Sonra gidiyorsun bir tane eşeği pataklıyorsun, parasını alıyorsun. Bak bu eşeği pataklayacağım şimdi, izle. Adamı dövüyorum, görüyorsunuz mu dövdüğümü? Görüyor musun lan? Gördün mü? Bu adamdan para çıkmadı anasını satayım. Bir tane daha adam pataklıyorum. Kaçma kaçma, görev para lazım. Heh bak. Kaç oldu? on dokuz üç dokuz dört. on dokuz üç dokuz dört yazıyorsun. Sonra burada next scan diyorsun. Bak bunlar hepsi burada. Aşağı çekiyorsun. Bunların hepsini C T R L A value kısmına giriyorsun. Paranı yazıyorsun. dokuz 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 dokuz. Şak. Oyuna bir dönüyorsun.
Birini daha dövüyorsun. Parasını aldım. Oy hocam. Oy neler yapıyor bu adam ya. Tamam şimdi Malibu'yu satın alıp görev yapabilirim. İn lan. Bu arada motorla giderken bak böyle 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 yaparsan hızlanıyor. Biliyor muydunuz bunu? Belki de bu oyunda hızlanmıyordur, bilmiyorum. Burada bana dalan adamları satın alıyorum şimdi. Hadi bakayım. Buraya giriyoruz hocam. Bakalım Malibu'da ne var ne yok. Burada ay anasını ya. Burada şey görevi vardı galiba. Hapisten adam kaçırma. Ulan yine size aksiyonlu görevler gösteriyorum ya. Şimdi bu görev adam kaçırma görevi. Hapisten adam çıkartıyoruz. Şimdi buraya hızlıca girip içeriden polis üniforması almamız gerekiyor. Ama nerede olduğunu hatırlamıyorum. O yüzden yardıracağız.
Hey, get him! Only authorized personnel beyond this point.
Ha öyle mi olmuş? Bu ne lan? Oğlum. Vallahi adam yanlış yere gelmişim ha. Neredeyim göremiyorum ki. Hocam durun. Dur bu ne? Hayır öleceğim. Aa! Şimdi planımız ilk önce sağa girip merhaba. Dur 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 ananın anan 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 çık şuradan. Çık. Aldım. Hop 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 hop. Koş. Bu ne, buraya gir. Niye giremiyorum? Neredeyim? Dur be. Dur be. Nefes almam lazım. Bin şuna. Acil. Can lazım. Acil. Oğlum görev yapıyorsan akıllı yapacaksın. Akıllı. İzle şimdi bak. Sana aklı göstereyim. Devlet aklı. O adam ne yapıyor? İzle. Bin. Topuk. Şimdi gidiyorum şeye. Boyacı. Anan. Oha. Ya oha ya. Burası neresi ya? Aga nereye geldim? Eyvah. Ölüş ya. Vallahi ölüş. Şunu alalım. Polis bey durur musunuz? Polis bey. Polis bey. Bu oyunun polisleri çok brutal oynuyor ya. Fark ettiniz mi onu? Normal bak bak ne yapıyorsun oğlum sen? Bir dursana anasını satayım ya. Bu nasıl bir polislik ya? Bir de önüme önüme kırmaz mı? Ben de senkron hareket ediyor hareket edemeyeyim diye. Şimdi buraya gireceğim, unutacak hepsi beni. Evet. Gördüğünüz üzere. Şimdi elemanı kurtaracağız. Elemanı kurtaracağız. Kurtarmasına da buradan iniyoruz, tamam mı? Buradan böyle gidiyoruz. Şuraya geliyoruz. Heh. Bip.
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say.
Evet, böyle çıkıyoruz polis. Oğlum oturarak mermimi dojluyor ya.
Ya kapıyı tutturamıyorum. Ananı var ya. Bin. Kanka mal mısın? Bin şu. Şimdi Paint Spray'e gidiyoruz tekrardan. Ya ben bu oyunda böyle bu kadar büyük şeylerin olup polisin bizi unutmasını anlayamıyorum ya. Yani az önce hapisten adam kaçırdım yürüyerek. Sıfır ne maske ne bir şey, hiçbir şey yok. Dümdüz sivil halimle girdim, adam kaçırdım gidiyorum. Bir yıldız polis var peşimde. Kaldı ki görevden sonra hiçbir şey yaşanmamış gibi devam edecek. Tabii bu oyun iki bin ikide çıktı o yüzden. Oğlum su, suyu birazcık daha karanlık ve daha açık ton yapabilirlermiş ama ya. Bu çok yani bilmiyorum, şöyle bakınca hoş da şöyle bakınca bir pastel boyalık var. Oo, bin lira ha. Hapisten adam kaçır bin lira ala. Öyle bir şey mi var ya? Bak bu oyunlarda bir de en sevmediğim şey şu. Anasını satayım. Şimdi bir saat Malibu'ya tekrar araba süreceğim ya. Mafia birin remake'ini oynadınız mı? Umarım oynamışsınızdır. Onda bunları skipleyebiliyorsunuz mesela. Boş sürme sekansı geldiği zaman oyun sana soruyor geçmek istiyor mu diye. Geçiyorsun. Ya Definitive Edition'a bunu ekleseler gerçi oyun iki saatte falan biter de. Oyunun yüzde doksanı zaten boş araba sürüş sekansı. Valla normalde bir görev daha yapmayacaktım ama niyeyse yapasım geldi ya. Eyvah, burada bum bum mu yapacağız? Eyvah, ben mouse'a geçiyorum. Ne oldu ne oldu? Çaktım herhalde. Çakarlar öyle. Ne? Bu sefer daha iyi yapacağım. Get to round two. Hey. Hey. Tamam mı? Yok ettim ha. Vallahi yok ettim ha. Ne oldu? He, ne oldu? yüzde seksen çok iyi rate. Bill'le konuş. Tam yaptık herhalde görevi. Işıklandırmalara bakmak için oynuyoruz bu oyunu. Oynamak için oynamıyoruz ya. Yapmayın ya. Gördünüz ışıklandırmaları. Zaten videonun yüzde onu ışıklandırma, yüzde doksana görev yapmakta. Şu, şurada oyunu kaydedip kapatacağım. Aranızda G T A üç için yap falan diyen olursa yapmayacağım. Onu bir unutun. G T A üç için yapmam. Hayır. Kusura bakmayın. G T A üçe ekmek veremem hocam. Onu bir söyleyeyim. Neyse, görüyorsunuz oyun mükemmel oldu renk paleti sayesinde, çok şükür. Önceki videoda da söylediğim gibi bunun için artık dört yıl beklememiz gerekmiyordu. Neyse hadi bay bay.